Karıştırmadım ha. <clears throat> Telefon çalıyor bu arada. Açıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kurtcağız orada kaldı.
Ben baktım oturma odasına ses geldi. Bir ara yok dedi.
Şöyle yapacağım ben bir tane. Bakın arkadaşlar. Burası şöyle yapıyorsunuz. Bak buraya ortaya yürüyorlar kankalarınız. Hiçbir türlü hiçbir yere kıramıyorlar. Boğuluyorlar, geberiyorlar. Sen dur oğlum. Ben halledeyim. Bunu kırmamız gerekli. Oğlumu götürme lan. Sallama o çocuğu. Şunları alalım, bizim pisliklerimiz. Oğlum ya gel Allah aşkına gel. Bana şaka yapıyor arkadaşlar. Her gün çok şakacı ya. Bu beni satmıştı bir gün ama. Gülme lan. Gerçekten de sattı. Bakın burası da böyle bir bak. Bu en güzel bak. Ben bunu hayatta kırmam. Bakın da bir daha gösteriyorum. Oyun kaldırmamış hala bu bug'ı. Bakın. Dur üstte de çıkacağım sizin için. Dur. Adam olmuyor. Ama böyle çok güzel. Ay, bu seferinki daha güzel oldu. İlk videoyu almışım. Oğlum gel. Geliyorsunuz mu lan yanıma? Siz burada kaybolursunuz. Ya bu ne ya? Çok çalılı. Kendime tek adada bir yer yapacağım ya. Siz gelmeyin, siz gelmeyin. Kule kule. Kule.
Bekleyin arkadaşlar. Sizi de ben alacağım lan. Diğer oğullarım vardı lan benim. Oğlum. Benim oğlum musun? Değil. Ha, oğullarım, oğullarım, oğullarım. Ya seni alacağım lan. Yavruş. Seni de aldım. Hepinizi ele geçirdim. Herkesten istediğim tek bir şey var.
Niye?
Çok dikkat edin. Ben sizi gene şuraya bırakayım ya. Otur. Hatta sen bile otur. Burası tehlikeli bir olay. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hiç konuşmuyordum lan. Her gün her bir videomda böyle olsam çok güzel. Yani buraya köpek yapacağım. Köpekten dolduracağım. Benim aslan oğullarım şuradaki adada bak. Ama ben onları buraya taşımanın yöntemini biliyorum. Onlar çok tatlı. Onları ben hiç bırakmam onlar. Çok güzel. Ya bize göre bir alan yapacağız ya Allah aşkına. Yapmak istediğim şey bir tek o. Şöyle. Şimdi kötü köpekleri getirebiliriz. Gel.
Ayağa kalk oğlum bak. Seni dövmeyeyim. Ya da kalkmasın ya. Hepinizi ben böyle götüreceğim lan. Lan lan lan. İyi ki götürmedim. Yoksa hepiniz düşerdiniz suya. Sus ya. Zırt pırt bir şey olduğunda gülüyorum. Ya köpeklerimden şu sıkışmış o yüzden. Hadi gelin artık gidebiliriz. Ya oturdukları için ya da ya. Sana bir kaldırıyoruz. Seni de. Sizi hiç kendimden ayırmayacağım. Seni de. Gelin lan artık hepiniz. Islak kedi yapacağım. Yüzmeyi öğretiyorum oğlum. Durun lan durun durun. Bakın böyle yüzme öğreniliyor. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bakın yüzme öğrettim size. Bakın gelin bizim yeni adamız artık. Islak kedi yaptım ben bunları. Artık oğlum siz oturacaksınız. Beni takip ediyorsunuz lan. Ben tek olmak istiyorum lan. Köpek dünyası yapacağım lan. Ne? Aynen şu çok tatlı. Oğlum bekle bekle. Sakın yapma. Köpek dünyası yaptım lan. Benim oğlum mu lan bu? Atlamasaydın. Çık lan çık. Şuraya çık bak. Ha, adam akıllı oldu ya. Ya senin kafana.
Yeter oğlum yeter. Otur sen. Ya oğlum ya nereye senin? Senin annen nerede ya? Senin annen nerede? Bak şu kardeşinize sahip çıkın diyorum. Aa, bir tane daha doğdu. İkiniz oturdunuz mu? Bakın iki kardeşiniz doğdu ya. Onlar da büyüyor ki. Siz ortada kalacaksınız sizler. Minikler size diyorum ortada kalacaksınız diye. Oğlum ya. Çık lan şuraya çık. Baba gider bak. Lan oğlum bekle bekle. Lan oğlum kardeşini niye atıyorsun? Bir de oturuyor ya. Atayım mı lan seni? Çık git. Kardeşini atıyor ya. Çıkartırım ben seni. Çık çık. Bak baba gider. Geliyor mu lan? Bir de kimse kimsenin kardeşini falan atmak yok. Ya senin. Herkes çekilecek. Tutsun lan oğlum. Ön geberin lan. Ben karışmaz. Az gidin lan. Sizden hayırlı çıkmadı. Bir tane daha yaptım, oturttum. Yavru yavru. Hayır bak. Düşündüğümü yapmaya çalışma. Otursana lan. Şerefsiz. Birisi çıkmış. Sen mi çıktın mı oğlum? Hı.
Son ya. Tı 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 tı. Nedir o? Bakın şimdi. Ben size vurmam ki. Ya oğlum. Benim oğlum musun sen? Oğlumsun. Benim oğlum olmasaydın seni biçerdim. Gel lan gel. Bu kadar köpek yeterli mi ya?